Şimdi orada çok ciddi bir savaş tehlikesi devam etse elbette ki hiçbir savaş ortamı yüzde yüz sıfır tehlikesiz falan değildir. Ama orada hala yok füzeler, yok bombalar, savaş tehlikesi bir manada devam etse İbrahim Kalın oraya gitmez zaten. Orada açık mesaj veriyor. Yani artık ufaktan gelebilirsiniz buraya diye. Bak biz de buralarda görüntü veriyoruz. Türkiye, bakın şunu unutmayın, Trump gelmeden önce, daha seçildikten sonra tabii, yani daha gelmeden Ocak'ta gelecek. Türkiye'nin Suriye politikasına destek veriyorum dedi. Yani bir anda on üç günde hem İsrail bir taraftan hem Türkiye boşu boşuna düşmedi yani Suriye. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla siz bunları göremiyorken Özgür Özel ne yapsın? Siyaset, politika, anlatabiliyor muyum? Politika yapmanız lazım. Siz zaten buralara, bu alanlara muhalefet olarak giremediğiniz için çok normal olarak sizin dönüş planı mı işte açacaksınız, ortaya direteceksiniz. Bak çıkış yolu böyle. İşte ne bileyim etkili olacağınız politika ne varsa onları yapacaksınız ya. Hiç konudan bağımsız işte şu anda silahın olduğu yerlere kim gitsin dediğiniz yere anda M İ T Başkanı gidiyor. Yani daha aynı gün yalanlıyorlar sizi ya. Bu kadar da olmaz ama.